İlla ki birine denk geliyorsun yani.
Ondan
Paratoner gibisin zaten. Gittiğin yerde adam çekiyorsun anasını satayım. Aşağı koşuyorsun, aşağıdan adam geliyor. Tepeye koşuyorsun, tepeden arkalıyorlar. Sola koşuyorsun, soldan adam geliyor.
Nasıl ya adam?
İşte ya Quarry ya benim mekan ya burası. Bak her lootum var. Her loot var.
De orada kime atıyor abi acaba?
yani öyle gelmiş.
O şey Melih abiye vuran
Basak mı şuna?
Basacağız işte.
işte o.
Bu da şey ya, spam planör herhalde o.
Hayır hayır değil.
Anneciğim şu masaya koysana, niye illa mouse'umun yanına koyuyorsun bebeğim?
Aa, çatıda adam.
Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Burada.
Nerede?
Bak bak bak.
Yatıyor.
Ki aşağı nasıl düştü o adam abi?
Tamam, önümüzdekine bakalım. Şu su tankının orada bir yerden bir tane sıkan vardı ya oralardan tahmini.
Sarıya oynayalım abi gel. Ne oldu? Bomba? Şu aşağı tayı varsa kaldırmasın.
Burak hangisini oynuyoruz?
Abi geldim, sarıya oynayalım.
Kilim geldi. Adam var mıydı?
Başka yok, sürünüyordu.
Bilmiyorum.
Bu planörle inen buraya inmiş olabilir mi abi? Pusuya falan olabilir mi? Turuncuya.
Yok be.
Hı? Ne diyorsun?
Yapmaz ama herhalde.
O planör spam değil mi abi?
Yok canım. Buraya girmiş de. Gelsenize.
Planörün mazotuna bakın, varsa adamdır, yoksa kimse spamdır o.
Var.
Ya bu aşağıda vurduğunuz adamdır.
Ve canı da yok.
Tamam.
Canı da yok. Şimdi şu sıkanlar nereden sıkıyordu? Loot ihtiyacı olan var.
Bak şurada karşıda evin balkonu.
Abi ben bir
Sarı.
gördüm. Sıkalım mı?
O yedi bir tane yattı yere.
O bir yedi çöktü. Çöktü. Neyse çöktü. Ben bir aşağı lootuna geliyorum. Şurada da bir tane Toros'umuz var yeşil.
Oradan da bir tane bak şey geçti. Uaz geçti yoldan.
Şu solda da Toros var. Bu her şey yol dağıtmış.
Aslında Seyfi de bu taraflara verdi ama şu evleri alır mıydık? Bilemedim.
Ya MG var ya.
Ay aldın onu.
Yok almayacağım.
Ben çekerim onu.
Oraya mı oynuyorsun? Geliyorum o zaman ben de.
West 3 var yelekte. Şey drop'ta.
Araba geliyor size doğru.
Nerede?
Abi şey sıkıyor bana. 300 Northwest tarafı, 320 tarafı.
Bana.
Araç geliyor.
Ben safe'im.
<clears throat> Araç geliyor.
Size doğru geleceğim.
Araç geldi.
Burada Burak senin oradan görürsün.
Nako. Diğer de nak.
Helal.
Arkadaş da nak. Oynama ama.
Allah belanı versin.
Tamam öldüler. Galiba.
Öldüler mi?
Yok gerçi bir nak. Bir kill geldi bana.
Abi. Sisin içinde adam var ya herhalde.
Nerede adamlar?
Çık abi çık bir dakika çık oradan. Bomba atacağım çık abi.
Sana zahmet.
Adam.
Nak.
Vurun la şunu.
Tamam öldü öldü.
Helal. Başka taraf atıyor. <clears throat>
Beni bir alaydınız loot'tan.
Meli abi sise gel. Çekmesin, siste kal. Siste kal abim, çıkma. Tamam hadi ilerleyelim, burayı hiç iyi değil.
325 tarafından sıkıyorlardı bana. Bunlar ne yaptı acaba? Oynadılar mı? Kesin bunlar.
Aa, bir tane şey gidiyor şurada. Araba geliyor.
Aa adam bak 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 açıkta sarıda.
Araç geldi. Araç geldi.
Bana sıkıyor zaten.
Abi sarıda adam. Bak biri de buggy'e koşuyor.
Geldiler. Sağımız geldi.
Beyler, beyler. Alo. Geldi.
Adamlar
Yeleğimin de ağzına sıçtı.
Drop'ta yelek var ya alırız onu.
Bir nak şurada.
Arabalı. Şura ne oldu? Arabaya giden ekip alan dışı.
Onun bir tanesini ben indirdim de diğeri kaçtı galiba.
Z'ledi.
Tepeden biri arabaya sıktı ya. Herkes iyi değil mi?
İyiyiz.
Abi arabalar lazım. Nerede araba var? Şuraya gitmemiz lazım. Bence sıkmayın. Hadi gidelim.
Biri, araba biri pek iyi durumda değil ama gitmek için işe yarar herhalde.
Buggy gel. Bizi biliyorlar. 45 saniyemiz var.
Araba bende.
Abi
Siz sürün abi, ben öldürürüm hepinizi.
geldi.
Nereye oynayacağız?
Abi bir yere kafa atacağım. Pulsları fullleyin.
Abi alan dışına oynayalım bak yeşilden istersen, ne diyorsun?
Tamam tamam.
İçeri girmeye gerek yok.
Yeşile gidiyorum.
Infoları kaldırın. Tek yeşil.
Bak şu sol üst dolu ha. O yeşilin o tarafları yakın.
Tamam.
Burada da biri olabilir bak.
Vardı birileri burada.
Yukarı oyun. Tamam. Buralarda yaşayacağız artık. Tamam. Tamam, sakin, önümüz. Evde. Kal abi, kal burada.
Bir dakika.
Çukur ya burası.
Coverlayalım arabayı.
Ay çok iyisin.
Sağ tarafa dikkat edin. Yapma, sıkma.
Kim sıktı?
Ben sıktım da çok netti be. Evet. Şurada.
Şunun için abi basalım oraya ya bari.
Son be.
Hayır hayır, basma basma.
Abi bir dakika. Bende C4 var. Çıkın.
Çok iyisin.
Abi iki tane headshot yedi. Ama ben de tekte yedim.
Batırır bak. Gel abi gel, sürün aşağıya doğru.
Süründüm, burası şey mi? Değil.
Al lan C4'ü. Woohoo!
O helal olsun. Güzel tak.
Oraya rushlamaya gerek yok. Ay abi alana bak, kurban olayım. Abi o arabamız da yok. Sıçtık.
Şimdi oynamamız lazım oraya.
Oynuyorum.
Bekle bekle, daha değil. Murat abi kaldırayım. Tamam kaldırdım.
Ne kaldım ben tamam.
Mete bekle, teksin. Abi gel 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 abi, yardım etsin.
La önümüzdeki adamlar çok açıktı.
Nak var.
Aşağı atladı.
Kilim geldi.
Tamam öldüler. Dön dön dön.
Tamam.
Abi şu adamlar çok açıktı.
Hemen çek dön.
Gelin de vurun bir.
Abi geleceğim.
Abi bana bir kask lazım bundan.
Gel abi al buradan.
Kask var mı?
Her şey var.
Yelek de varmış. Ha.
45 saniye. Hadi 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 hadi. Çok iyi.
Çok ismi abi. Son 3 kişi.
Nereden oynayacağız Burak abi?
Hadi dümdüz oynayacağız artık, coverlı bilmiyorum.
Değil mi?
Çek çek çek.
Adam şurada koşuyor açıkta, vurun.
Markla mark mark.
Info, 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 info.
Tamam vuracağım.
Abi markım orada.
Kaya.
Kayada.
Öbür yavşak nerede acaba?
Nak.
Şurada şurada.
Şu ağaçta.
Tek canım. Diğeri de sol kayada. Gitme Murat abi, gitme Murat abi, gitme.
Evet. Evet.
Dibinde adam, dibinde şurada.
Bomba atacağım, bomba. Ha gelmiş.
Bir de sarıda bak.
Abi sarıdaki indirdi beni. Canı az. Headshot'ı var.
Tamam, alan yiyecek o. Çıkacak hazır. Nak. Yeşil nak. Yakın.
Helal. Kaldırsanıza yatalak oldum ben.
Geldim abi.
<chuckles> Neredesin ya?
Gene mi ben vuramadım la? Bu ne ya?
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıdan abone olup bildirimler açmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The revolution will be live.